Bugün zombi golemle köylü golemi savaştırıyoruz. Tabi görüyor musunuz? Tek golem tek yetiyor ha. Golem demek ki zombi. Golemin canı doluyor, zombininki dolmuyor. Golem arkadaşlarını çağırdı. Mutant zombinin canı az kaldı. Aha. Ben bir tane daha köylü çağıracağım. Çünkü öldüremediler.
Oo.
Arkadaşlar yeri görüyorsunuz siz. Arkadaşlar bunları ölümlüken ben öldüremiyorum. Aslında öldürebiliyordum ben birkaç taneyi. Şunları öldüremem. Aa, abi vurmayın abi. Abi vurma abi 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 abi. Oh, abi abi diye vuruyorsunuz. Zombi öldü. Aha, zombi öldürdüler arkadaşlar. Görüyor musunuz zombi? Oo, öldü. Arkadaşlar şimdi ben şunların üstüne biniliyor. O neydi? Kim bıraktı arkadaşlar onu? He he. Ha? Arkadaşlar ölmedi, bayıldı. Bu niye ölmüyor ya? Öldürün, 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 bana bırakmayın, öldürün. Yoksa arkadaşlar abilerini çağırıyorlar. Abilerini onun için göndereceğim. Uf. Arkadaşlar kardan adam da yardım ediyor. Aa, kardan adam zombili. Arkadaşlar şeyden düşen XV'lere bak. Kardan adamlar güçlü, tamam. Arkadaşlar ben bir yumurta biliyorum. Arkadaşlar ben bir yumurta biliyorum. Ya budur ya budur. Bu değil. Bu da değil. Oo. Arkadaşlar mekanın sahibi geri geldi. Pompa elimde yok kurşun. Kankuru sanki patlıyor vanki. What a malson.
Bunların gözleri kesilir.
Bir sürü patronuz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir mega küpüne bakayım. He. Arkadaşlar yanlış şey. Blaze. Arkadaşlar inşallah benim dediğim şey Blaze'dir. Evet. Arkadaşlar ben Blaze'nin şeyini bulayım. Blaze'nin şeyi yok. Arkadaşlar bir şu yumurtaya bakayım. Arkadaşlar kaç kişi aldıklarını görüyorsunuz. İşlerini bitiriyorlar. Ben kaçayım çünkü oyun kasmaya başladı. Tamam. Arkadaşlar bir durur musunuz? Ben bir şey daha bulacağım. Arkadaşlar bunlar vs bunlar kazanır mı? Bu blazeler de güçlü arkadaşlar. Arkadaşlar ben ilk Minecraft oynadığımda blazeler tarafından öldürüldüm. Onun için bunları hiç sevmiyorum. Öldürün hocam. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu oyunda Herobrine var mıdır? Dur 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 dur.
Arkadaşlar köylüleri resmen köylülerin içinden geçtiler. Arkadaşlar tek bir kişi mutant zombi. Ay ay ay, öldürdünüz öldürdünüz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna da verelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.